Bu bölümde dizi değişkenleri inceleyeceğiz. Nedir dizi değişkenler? Normal değişkenleri anlatırken değerlerini atamıştık. Fakat her zaman tek değer atıyorduk. Örneğin bir buton koyuyorum. Buton içerisine girip butona tıkladığımız zaman ki çalışacak olan kodları buton bir click event'ine yazıyorum. Normalde değişkenleri nasıl tanımlamıştık? String isim demiştik ve buna bir isim atamıştık. Fakat gördüğünüz gibi tek bir isim alabiliyor. Ama ben bunu bir dizi değişken haline getirirsem birden fazla isim atayabilirim. Nasıl getireceğim? Değişken türünden sonra köşeli parantezler açıp kapatacağım ve gene aynı şekilde değişkene isim vereceğim. Örneğin isimler. Bu artık birden fazla ismi barındırabilecek olan, yani birden fazla değeri barındıracak olan bir dizi değişken. Bu değerleri nasıl atayabilirim buna? Eşittir diyerek kanatlı parantezler içerisinde tanımlayarak tek tek atayabilirim. Örneğin şu anda bu dizi değişkenimin içerisine 3 tane isim atadım. Gördüğünüz gibi hepsi birer string, birbirinden ayrı tırnaklar içerisinde tanımlandı. Bu şu anda isimler adında bir dizi değişken. String türünde. Sadece string türünde mi tanımlanıyorlar? Tabii ki hayır. Bunun aynısını integer türünde de yapabilirdik. Int sayılar derdik mesela. Ve içerisine sayıları girerdik. Fakat bu integer olduğu için tırnaklar arasında girmeyecektik bunu. Bu şekilde sayılarımızı girebilirdik. Bu da birden fazla sayıyı tutan bir dizi değişken. Şu anda tanımlandıkları zaman değerleri atandılar ve bir boyut belirtilmediler. Yani bu kanatlı parantezler arasına istediğim kadar değer girebilirim. Ama buna boyut belirtirsem sadece belirttiğim boyut kadar değer girebilirim. Örneğin aşağıya boyutu tanımlanmış bir dizi değişken tanımlıyorum. Örneğin string ne isim verelim buna? Okullar eşittir new string köşeli parantez içerisinde okullar adındaki dizi değişkenin kaç tane eleman alacaksa onun sayısını belirtiyorum. Örneğin 4. 4 tane eleman alsın diyorum. Bu şekilde 4 elemanlı bir dizi değişken tanımlamış oldum. Peki bu elemanları sırayla nasıl atayacağım? Şimdi 4 tane eleman alacak. Okullar köşeli parantezler içerisinde 0. Arkadaşlar, programlamada sıralamalar sıfırdan başlar. İndeks numaraları sıfırdan başlar. Biz birinci eleman derken Hani ilk elemanı kastediyorsak eğer sıfırıncı eleman olarak söylememiz lazım. Çünkü sıfırdan başlarlar ve 0, 1, 2 diye devam ederler. Yani 4 elemanlı olduğu için de ben bunu indeks numarası en fazla 3'tür. 0, 1, 2, 3. Zaten toplamı 4 yapıyor sıfırda kattığımız zaman. İlk elemanına, yani okullar adındaki dizi değişkenin sıfırıncı indeksine, ilk indeksine İstiklal ata. Aynı şekilde birinci indeksine, yani bir numaralı indeksine M. Kemal ata, ikinci indeksine 23 Nisan ata, Namık Kemal. Şu anda 4 tane okul adı girdim ben buraya. 1, 2, 3, 4. Fakat indeks numarası 3'te bitiyor zaten. Çalıştıralım ve butona tıklayalım. Bakalım bir hata var mı? Evet, herhangi bir hata vermedi. Zaten ekrana falan bir şey de yazdırmasını istemedik. Sadece kodlarımız çalışıyor mu diye bakmak istedik. Şimdi 4 elemanı aşan bir eleman daha ekleyeyim. Yani okulların indeks numarası 4 olana. Şimdi burada 4 yazıyor ama bu indeks numarasını ifade etmiyor. Toplam eleman sayısını ifade ediyor. 1, 2, 3, 4. Ben zaten o eleman sayısını doldurmuşum. Şimdi 4. indeks numarasına da şunu ata dersem, örneğin 19 Mayıs, programı çalıştırdığımda hata verecektir. Gördüğünüz gibi bir taşma hatası verdi. Bana 4. yani 5. elemanı ekleyemeyeceğimi söyledi. Onun için eğer bir eleman sayısı belirtmişsem, dizinin sınırını belirtmişsem o dizinin sınırını aşamam. Siliyorum açtığım kodu. Uygulamamızı durduralım. Tekrar 4 elemanlı olarak düzelttim. Okullar adındaki değişkenin içinde herhangi bir okula erişmek istiyorsam yine indeks numaralarını kullanacağım. Örneğin indeks numarası 2 olan okulun adını ekrana mesaj olarak verelim. Ekrana mesaj olarak vermek için detaylı göreceğiz zaten. Şimdilik message box diyerek messagebox.show, bunu bilin yeter. Ekrana mesaj olarak ne vereceğim? Bakın benden string türünde bir yazı istiyor, bir metin istiyor. Tırnaklar arasında metnimi yazabilirim normalde. Fakat tırnaklar arasında değil de bu bir değişkenden, bir kontrolden alınacaksa o değişkenin, o kontrolün adını yazacağım buraya. Örneğin okullar değişkeninden alacağım. Şimdi okullar değişkeninde kaçıncı sıradakini alacağım? Köşeli parantez, ikinci sıradakini alacağım mesela.
Şimdi uygulamayı çalıştıralım. Butona basalım. Bakalım mesaj olarak bana 23 Nisan'ı verecek mi? Çünkü ikinci indeks numaralı okul 23 Nisan'dır. Bu şekilde de dizi değişkenin içerisindeki elemanlara ulaşabiliyorum. Tıklayalım butona. Gördüğünüz gibi mesajda 23 Nisan'a ulaştım. Bu dizi değişkenin içerisindeki tüm elemanlara ulaşmayı da diziyi döndürerek yapacağız. Onu da döngülerde for döngüsünü, for each döngüsünü gördüğümüzde anlatacağım detaylı. Şimdilik dizi değişkenlerle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sınırı belirtilebilir, belirtilmeden de tanımlanabilir. İki türlü değişken atama tipi var, değer atama türü vardır. Birisi tanımlandığı zaman kanatlı parantezlerle yan yana, diğeri de indeks numaralarına değerler atama. Çağırırken de o değişkenin adıyla köşeli parantezler içerisinde kaçıncı indeks numarasını çağırmak istiyorsak onu yazacağız.